Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir gün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Buradan izleyen bütün arkadaşlara kucak dolusu selamlar. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Ben de soracak olursanız gördüğünüz gibi yollardayım. Durmak yok. Haftanın dört günü çalışıyorum. dört günde evdeyim arkadaşlar. dört gün çalışıp dört gün evdeyim. Şu an A kırk üç otoyolunda ilerliyorum arkadaşlar. Bugün Reading'e doğru gidiyorum. Ee, Batı Londra arkadaşlar. Lond yani özür dilerim, Londra değil. Ee, Londra'nın batısı demek istedim. Orada bir kent. Oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Yük götürüyorum. Dorse falan bırakmayacağım. Dorse'deki yükü indirecekler. Tekrar aynı dorseyi bizim depoya getireceğim. Ve o kadar. İşim bitiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Keyifler yerindedir. Bu yollardan geceleri çok gittim. Ee, daha önceki çalıştığım şirkette buradan Swindon'a doğru gidiyordum arkadaşlar. Orası da işte Reading'e falan yakın. Hani akşam gözüyle görmek, gündüz gözüyle görmek. Gündüz daha bir böyle her yer net göründüğü için biraz daha keyifli oluyor arkadaşlar. Gece çalışmanın ise şu avantajını seviyorum. Trafik yok. Böyle işte gündüz olan olaylar geceleri daha nadir, yani çok az sayıda oluyor arkadaşlar. Mesela bir kaza diyelim. Gündüz daha çok kaza görüyorsunuz. Çünkü yollar daha işlek gündüzleri. O yüzden hani şöyle bir soru sorsanız bana, gece mi gündüz mü diye. Vallahi gece çalışmasının hani rahatlığı daha bir ayrı arkadaşlar.
Bu yol yazın çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ağaçlar falan yeşeriyor. Tarlalardaki ekinler falan büyüyor. Çok güzel oluyor buralar. Ekrandan bakıyorum. Gökyüzü gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Otobüse yol verebilirsem vereyim diyeceğim ama sağdaki adam bastı geliyor. Maalesef veremedim. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Gündüz biraz daha böyle gözünüzü e, dört açmanız gerekiyor. Öyle bir durum söz konusu. Çünkü yollar daha bir işlek. Yani bunu söylememe bile gerek yok aslında. Türkiye'de yaşayan arkadaşlar sizler e, ne yapıyorsunuz? Daha doğrusu bir şey yapabiliyor musunuz? Hani bu aralar biraz fiyatlar falan uçtu, kaçtı, gitti böyle. İşte dolarla euronun yükselmesinden ötürü. Yani bir buzdolabı sekiz bin lira olmuş arkadaşlar. Belki daha da arttı şimdiye bilmiyorum ama. Yani insanlar ne yapacak? Nasıl ev kuracak? Nasıl ev alacak? Araba alacak? Gerçekten çok vahim bir duruma geldi. Sterlin neredeyse yirmilere dayandı arkadaşlar. yirmi lira olacak neredeyse bir sterlin. Çok büyük rakamlar bunlar arkadaşlar. Ne yazık ki.
Biraz üzülerek izliyorum, yani takip ediyorum. Hani halkımızın çoğu durumdan şikayetçi olmasına rağmen bazı kısımlar her şeyin yolunda, bunun düzeleceğini, hatta ekonominin çok iyi olduğunu söyleyenler bile var. Ya karşıt görüşler her zaman olacaktır mutlaka ama yani e, hani böyle içi boş konuşulan şeyler insanı biraz yani üzüyor açıkçası. Memleketim öyle insanlara kalmasını istemem açıkçası. Çünkü gerçekleri görememe gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Tamam, ülkenin üzerinde gerçekten oyunlar oynanıyor. Amaçları Türkiye'yi bölmek, dağıtmak, hani belki de iç savaş çıkarıp kolayca böyle e, oraya girebilmek. Bakın şu an mesela askeriyemiz bile o kadar eskisi gibi değil. Yani böyle bir e, güç olarak, yani yetki olarak her şeyimiz zayıflıyor arkadaşlar. Savunma sanayimize ait olan bazı şirketler, fabrikalar falan, devletimize ait olması gereken şeyler satılıyor, özelleştiriliyor. Bunun sonu felaket arkadaşlar. Yani devletimize ait olan birçok kurum vardı. İşte Türk Telekom, başka benim bilmediğim işte şeker fabrikaları, bu tür yerler hep satıldı, yabancılara özelleştirildi. Devlet para kazanacağı yerlere hani kendi ayağına balta vurmak gibi bir şey oluyor böyle. İnsanlarımız iyice fakirleşti. Ben bunu görüyorum haberlerde falan. Gerçekten çok üzülüyorum.
Buralar genelde hep çiftlik arkadaşlar. Böyle sağda solda tarlalar var, çiftlikler var. Saman balyaları falan var hala dışarıda olan. Sarılmış böyle. Bakın sağ tarafında güzel bir pub var. Hem de restoran. Gayet güzel bir yermiş burası. Vallahi bu sene ilkbaharda arkadaşlar başlayacağım gezmeye. Kısmet olursa. Böyle İngiltere'nin hani gezilmedik yerlerini bırakmayacağım. Güneybatıya doğru gitmeyi planlıyorum deniz için. Çünkü biliyorsunuz dört gün çalışıyorum, dört gün çalışmıyorum. O dört gün içerisinde hep gezmeyi planlıyorum arkadaşlar. Gezerek, gözerek, yani böyle görerek bakarsınız belki ileride başka bir yere de taşınabiliriz. Çok beğenirsek. Yani böyle bir fikir şu anda sadece aklıma geldi ama olur mu olur yani ilerisi, ilerisi için baktım çok beğendiğim bir yer. Hani burada yaşayabilirim derim. O da olur. Şu an kaldığım yer de çok güzel. Ben seviyorum Nottingham'ı arkadaşlar. Ama ins- hani insanlar gezerek, görerek bazı şeylerin kararını alıyor. O yüzden ben de böyle bir düşünce var şu anda kafamda. İleride de olabilir. Çünkü bu ülkenin de güzel yerleri çok. Bu güneybatısı aynı Türkiye'nin Ege'si gibi yerler arkadaşlar. Denizi falan çok güzel. Akşamları bu yol üzerinde arkadaşlar, karşıdan geliş yönünde, ters istikamette. Mola aldığım yerler çok oldu bu yol üzerinde.
Bu yol sizi A kırk üç Oxford'a kadar götürüyor arkadaşlar. İleride M kırk var. M kırk sizi Londra'ya da götürür. Ee, Londra'nın çevre yoluna bırakır. Oradan kuzey, güney, doğu, batı istediğiniz istikamete götürür. Galler'e doğru da gidebilirsiniz, e, bu yolun bağlantısından. Hani İngiltere'de kaybolmak, e, çok zor diyebilirim. Yani çok kolay geri yolunuzu bulabilirsiniz. Özellikle yollara biraz aşinaysanız. O da tabii ki gezerek, görerek oluyor arkadaşlar. Şehir isimleri falan tanıdık geldikçe biliyorsunuz ki oradan bildik bir yere mutlaka bir yol size tanıdık gelecektir. Bu arada bayağı bir inşaat var. Böyle arazilerde falan artık yeni bir çiftlik mi, ev mi veya başka bir depo gibi bir şey mi kuruluyor? İngiltere'de son zamanlarda bu biraz artışta. Özellikle M bir otoyolunda arkadaşlar. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye doğru giderken sağınızda solunuzda hep yeni yeni yapılan kocaman depolar görüyorsunuz. Burada ağaçları kesmişler. Evet, konteynerlar falan dizili. Mutlaka buraya bir depo gibi bir şey yapılacak. Gördüğüm kadarıyla. Yine direkt karşıya ilk çıkış. Buradaki göbekten arkadaşlar. Hep gece gördüğüm yollar burası. Gündüz de biraz değişik geliyor tabii aslında. Bildiğiniz yol olmasına rağmen böyle gündüz gidince biraz daha farklı, hafiften bir farkı hissediyorsunuz arkadaşlar. Meslektaşlarım sağda solda park etmiş, molalarını alıyor, dinleniyor, yemek yiyor.
İnsan mevsimlere alışınca arkadaşlar, bilmiyorum sizde de böyle bir şey oluyor mu? Hani kışın da şöyle baktığım zaman arkadaşlar, özellikle böyle yollardan gittiğim zaman sağım solum orman tarla gibi kendine öz bir güzelliği var. Hani kar olmasa bile şu şekilde söylüyorum. Mesela karşıdaki görünen ağaçlar, bakın, yani daha ilerisini görebiliyorsunuz. Yani o yeryüzünün o şeklini, tepeleri falan daha böyle bir detaylı görebiliyorsunuz. Ağaçlardaki yapraklar olmayınca. Yazın ise o güzel sıcaklar, havanın güzel olması, daha rahat giyinmeler, işte böyle şorttu, penyeydi gibi, efendime söyleyeyim gündüzlerin daha uzun olması, böyle sevdiklerinizle daha böyle dışarıda uzun süre vakit geçirmek gibi bu tür şeyler daha güzel oluyor. Hani bazen bir de yani İngiltere'ye çok sık yağmaz aslında ama e, kar, kar yağdığında böyle bir güzel bir görüntü oluyor. Geceleri daha bir güzel oluyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Mesela kapkaranlık yolda gidiyorsunuz kar yokken, ışıklar da yok atıyorum işte yollarda. Ama o havada da böyle bir ay varsa, e, yerlerde beyaz karlı ise etraf daha bir aydınlık oluyor arkadaşlar. Yani o şeyi de seviyorum. Tabii gündüz de mutlaka güzeldir. Yani onu biliyoruz. <clears throat> Alabildiğince böyle bazı yerler bembeyaz kar içinde. Çok güzel. Ağaçların dallarında böyle karlar birikiyor ya hani, o da çok güzel bir görüntü oluyor, oluşturuyor.
Sol tarafta bir tarla var arkadaşlar. Şimdiden ekilmiş. Yani senenin hazırlığını şimdiden yapmışlar. Biliyorsunuz buğday gibi e, tahıl ürünlerinin birçoğu. Bu arada araç kaza yapmış sanırım. Evet, yoldan çıkmış. Jaguar X F. Güzün ekiliyor. Güzün dediğim de sonbaharda ekiliyor arkadaşlar. Üzerinden kış geçiyor. yedinci ay gibi falan buğdaylar biçilmeye başlanıyor bu ülkede. Telefon durmuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz şöyle kaldırayım bu tarafı da. Karşıdaki manzara da gayet güzel bu arada. Güneş bulutların arasından selam veriyor adeta. Şurada bir gözlem evi var sanırım ya da meteorolo- meteoroloji olabilir. Acaba yıldızları falan mı izliyorlar buradan? Sağ tarafında arkadaşlar uydular falan var. Uzay istasyonu da olabilir. Askeri Bir alan da olabilir. Bazı ağaçların üzerinde hala yapraklar var arkadaşlar. Hala dökülmemiş tam olarak. Dün bir tane elma ağacı gördüm. Elmalar hala üzerinde, beyaz elma arkadaşlar. Ama bir tane <laughs> yaprak kalmamış. Ben de bahçeme dikeceğim bu yaz. İlkbaharda arkadaşlar güzel bir elma ağacı alıp ondan sonra e, vişne veya kiraz, hangisi tatlı bilmiyorum. Vişne mi kiraz mıydı ya? O büyük olanlar kirazdı galiba. Tam emin değilim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ondan dikeceğim. İki tane armut ağacım var bahçemde. Bir tane yaban armutu var. O da çok güzel. Ve çok harika bir aroması oluyor onun. Ekşimsi böyle müthiş bir tadı var. Bu ülkede ayvanın olacağını söylediler arkadaşlar. Ayva güzel oluyormuş. Yani bir, belki deneyebilirim. Fındık zaten alabildiğince. Fındık çok güzel oluyor bu ülkede. Karadeniz iklimi olduğu için. Kestane de keza öyle. Tatlı kestane yenen arkadaşlar. O da çok güzel. Bu ülkede güzel yetişiyor.
Şimdi karşıdan güneş vurdu. Ön camda sağ olsun birkaç arkadaş şey kullanıyor arkadaşlar, bu navigasyon. Onda ne yazık ki temizleme gibi bir iyi huylar olmadığı için güneş vurunca parladı böyle. Ben hiç sevmem böyle baktığım ekranda işte böyle tırın içinde, evde de olsun, televizyonlarda falan böyle parmak izi, ne bileyim böyle işte kullandığım tırlarda ön cam öyle lekeli olması falan hiç hoşlanmam arkadaşlar. Hele hele tırın içinde sigara içiliyor ya bazen, hani bu şirkette yasak, cesaret edemiyorlar. En sevmediğim şeylerden biri de odur. Nefret ederim arkadaşlar. Bazen giderken görüyorum böyle yabancı plakalı, e, tırların içinde adam hem araba sürüyor, tırı sürüyor hem de sigara içiyor. Halbuki cezası var. Polis görse ceza, cezayı basar. Bir de yani, e, burada bir yasa çıktı arkadaşlar. Böyle, e, ne diyorlar? Commercial. Yani ticari araçlarda sigara içmek yasak. Kendi aracınız değilse. Bence güzel bir uygulama. Kim çıkardıysa eline sağlık. Hani sigara içen arkadaşlar da bana kızmayın ama yani böyle ticari araçların içinde sigara içmek de çok doğru değil bence. O yüzden belirtmek istedim arkadaşlar. Bu arada yirmi altı dakika kadar olmuş videomuz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatayım ben. Eğer güzel bir yol falan görürsem yine belki ikinci bölüm devam ederim arkadaşlar. Etmezsem de beni mazur görün. Ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Az ileride M kırka çıkacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.